Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler için muhteşem görüntüler getirmeye devam ediyorum. Sıla Türkoğlu muhteşem make-up görüntülerini, aynı zamanda yeni saç stillerini paylaşmaya devam ediyor. Kızımızın muhteşem görüntülerini paylaşır paylaşılmaz anında Magazin Turu kanalımda sizler için yerleştiriyorum. Evet, güzeller güzeli, estetiksiz güzelliğe sahip defalarca söylemişiz. Kendi sorularına cevaplarını da söyledi Sıla Türkoğlu. Güzelliğinin ispatı daha dünyada 100 güzelin sıralamasında Kızılcık Şerbeti'nin duası Sıla Türkoğlu oldu. Her zaman Hande Erçel önde. Bu yıl Sıla Türkoğlu Hande Erçel'den de öne geçerek en güzel kadın oldu. Evet, estetiksiz güzele sahip Sıla Türkoğlu'nun.